Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. A Y T kampında yirmi dördüncü gündeyiz. Videoya başlamadan önce şu hisse kapıldım. İçten içe ya hocam asit bazın böyle kolay yerlerini anlattınız. Hakiki yerlerini böyle zor kısımları da anlatmadınız. Ne zaman geleceğiz ona, şu gelsin de parçalayalım asit bazı der gibisiniz. Ama arkadaşlar böyle düşünmeyin. Öyle bir yere gelmeyeceğiz. Çünkü bugünkü anlatacağım derslerle birlikte asit baz ünitesini bitireceğiz. Ünitenin sonuna geldik. dört dersimiz var. iki ders konu anlatacağım. iki derste deneme çözümüyle birlikte ünite bitecek. Ünitede başka bir şey yok. Olan her şeyi gördün zaten. Bütün soru tiplerini gördün ve zorlanmadın. <laughs> Zorlanmayınca da yani asit bazlı da görmedik diye düşünme. Konu zaten kolaydı. Daha önceden gereksiz bir ön yargı vardı. O ön yargıları kırdık ve buraya kadar geldik. Şimdi artık üniteyi toparlayacağız ve noktayı koyacağız. Tampon çözelti ve hidroliz. Bunları anlatacağım. Derse geçmeden önce bunlarla alakalı şöyle kısa bir bilgi vermek istiyorum. Eskiden tampon çözelti ve hidrolizle alakalı hesaplama soruları vardı müfredat kapsamında. Ancak müfredat sadeleştirilince bunlar çıktı. Yani tampon çözelti ve hidrolizin hesaplamaları çıktı. Birçok kişi hesaplamalar çıkınca tampon ve hidroliz de çıktı sandı. Halbuki öyle bir durum söz konusu değil. Tampon çözeltiler ve hidrolizin sözel kısımlarını, yorum kısımlarını bilmen gerekiyor. Hangi maddeler hidroliz olur ya da tampon çözelti nasıl hazırlanır bunu bilmen gerekiyor. Bu müfredatta var. Hesaplama kısmı yok. Bu yüzden hesaplama kısmını anlatmayacağım. Ancak iki bin yirmi altı, iki bin yirmi yedi bu iki sınavda da yine tampon ve hidrolizle alakalı yorum sorunlarından mesulsün. Tamam. Bu anlatacağım kısım kısaca müfredatta var. Eğer birisi yok buraya geç derse hayır geçmiyorsun var. Zaten zor da bir kısım değil. Burayı lütfen dinle. Dersimiz kısa sürecek. Uzun da değil. Dedim ki kısa bir yer. Halledeceğiz. Atlayıp gideceğim bir yer değil. Gel şimdi derse. Başlık atıyorsun. Tampon çözeltiler. Öncelikle bunun bir tanımını yapalım. Zayıf bir asitle onun eşlenik bazını veya zayıf bir bazla onun eşlenik asitini içeren çözeltilere tampon çözelti denir. Tampon çözeltiye sınırlı miktarda su, asit ya da baz eklendiğinde pH değerinde ciddi bir değişim gözlenmez. Tampon çözeltiler pH değerini sabit tutmaya çalışır. Aslında tampon çözeltinin amacı tam olarak bu. Bir maddenin pH'ını sabit tutmaya çalışır ki bizim için oldukça önemlidir. Örneğin konservelerde. Konservelerin pH'ını sabit tutmaya çalışır. Neyle çalışırız? Tampon çözeltilerle. Eğer sabit tutamazsak o konserve bozulur. Yani hayatta, gündelik hayatta biz bunu çok kullanıyoruz tampon çözeltileri. Peki nasıl kullanıyoruz? Bak tanım diyor ki zayıf bir asit de onun eşlenik bazı. Örneğin H V zayıf bir asit, asit. Eşlenik bazı da bu. Şimdi Eğer tampon çözelti varsa bir madde içerisinde dışarıdan baz eklersen baz da H B tepkimeye girer ve pH'i korur. Onu bozmamaya çalışır. O konserveyi bozmamaya çalışır. Veya dışarıdan bir asit eklenirse asit de buradaki zayıf baz tepkimeye girerek yine pH'in değişmesini engeller. Bu şekilde tampon olur. Yani engeller. Tamam. pH değişimini engeller. Bu işe yarıyor. Serumlarda kullanıyoruz biz bunu. Yani serumlarda da mesela tampon çözelti kullanıyoruz. Ka-, kan değerini dengelerken, pH'ini dengelerken serumlarda tampon çözeltiler kullanılıyor. Bunun haricinde zaten ünitenin sonuna doğru nerelerde kullanılıyor söyleyeceğim. Mesela mide asitleri oralarda da kullanıyoruz vesaire. Şimdi gelelim. Bu tampon çözeltiler nasıl oluyormuş? Asitik tampon ve bazik tamponlarımız var arkadaşlar. Asitik tampon zayıf asit ve eşlenik bazının ortamda bulunmasıyla oluşan tampon çözeltilerdir. Asitik olduğundan dolayı pH yediden küçüktür. Zayıf bir asit ve bunun asitinin tuzunun yaklaşık olarak eşit mollerde suda çözülmesiyle hazırlanır demiş. Mesela şurada örnek vermiştik. H B zayıf bir asit. Bu ve bunun tuzuyla eşlenik, eşleniğinin tuzu. Yani direkt doğrudan bu da olabilir. Bunu böyle vermeyip tuzu şeklinde de verebilir. Tuzu ne olur? Bunun N A F olur mesela. H P'ye N A F. Böyle N A F şey hazırlayabilirsin. Tampon hazırlayabilirsin. Zayıf bir asite başka bir örnek ver. H C N. H C N. Bu zayıf bir asit. Eşlenik bazı ne bunun? Bir tane hidrojen çıkartılmış hali değil mi? Konjugeden hatırla. Bu da zayıf bazı. Eşlenik bazı. Bunlarla tampon hazırlayabilirsin. Doğrudan sana bunu böyle vermeyebilir. Buna da işte K C N diyebilir. K C N dediğinde aslında bu iyonu vermiş oluyor. Okey. Olay bu. Veya başka bir örnek işte zayıf bir asit. Asetik asit. Bunun eşlenik bazı ne? C H üç C O mu? Bak. Bunlarla tampon çözelti hazırlayabilirsin. Doğrudan sana şunu böyle vermez. Tuz halinde verir. C H üç C O N'dir. Bunları gördüğünde tampon çözelti diyeceksin. Tampon çözeltinin asıl esprisi neymiş? Konjüge asit baz çiftiymiş. Konjüge asit baz çiftini gördüğünde tampon diyorsun. Zayıf asit hazırlandığından dolayı asitik bir tampon olmuş oldu. Tamam. Burada bunu gösterdi. Hemen bir örneğimiz var. Örneğe bakalım. Tepkimesiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Zayıf bir asit olan C iki C O üç ve onun konjüge bazı olan H C O üç iyonu içerirler. Bak zayıf bir asitmiş. Karbonatlı bir asit zaten. Zayıf bir asit. A bir dedim. Bu A bir ise bir hidrojen vermiş halde bazıdır, B birdir. A'nın yanında A olmaz. Yani asitin yanında asit olmaz. Baz olur. Bu baz iki. Bu da asit iki. Hani konjüge asit baz çiftlerini yazdım. Bununla bu eşlenik mi? Evet eşlenik. Tamam. Çözelti bir tampon çözelti özelliği gösterir. İkisi varsa zayıf bir asit ve onun eşlenik bazı varsa tampon çözeltidir. Doğru.
Ortamda az miktarda kuvvetli asit veya baz eklendiğinde pH değişimine karşı direnç gösterir. Zaten tampon çözeltinin amacı bu. Ortamın pH'ını korumak, onu kollamak. Tamam. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyoruz. Tamam. Geçiyorum arkadaşlar. Bir örneğimiz daha var. Şimdi bu örneği çözebilmek için şu bilgiyi atladım. Onu vereyim. Ondan sonra örneği çözeyim. Tampon çözeltiyi iki şekilde hazırlayabiliriz. Birincisini söyledim. Zayıf asit ve onun eşlenik bazı. İkinci yöntemimiz de şu. Zayıf asitçe asit ile onun molce yarısı kadar kuvvetli bazı birleştirirsem. Örneğin H B zayıf bir asit iki mol. Kuvvetli bir bazla bir araya getirirsem. Ama yarısı kadar mol olacak. Tamam mı? Niye yarısı kadar hocam? Çünkü e, hani harcanma oluyor ya tepkimeye girdiğinde. bir mol var, iki mol var. bir molün birini bitirirsin, bir molün birini bitirirsin. Geride az bir şeye asit kalır. Ortamı asitik yaparsın. Bu yüzden yaklaşık yarısı kadar kuvvetli bazla bir araya getirdiğinde de yine tampon çözelti oluşturabilirsin. Zayıf asitin yarısı kadar kuvvetli baz eklendiğinde asitin yarısı tuza dönüşür. Diğer yarısı da ortamda kalır ve ortam asitlik yapar. Bu da ikinci tampon hazırlama yöntemimizmiş. Burayı tekrar yazıyorum. Eski videodan kalma kısımlar var. Onu sileyim de. İki şekilde tampon hazırlıyoruz. Bir, zayıf asit artı eşlenik baz. Örnek olarak H P'ye F eksi veya bunu şöyle de gösterebilirmişiz. H P'ye N A F şeklinde. İkinci yöntemse zayıf asit artı kuvvetli baz ama bir bölü ikisi, yani değer olarak bir bölü iki olacak. Örneğin iki mol H F ile bir mol K O H gibi. Tamam. Bunlarla tampon hazırlanıyor. Geçelim şimdi soruya. Diyor ki sıfır virgül iki mol C H üç C O içeren bir litre çözeltiye sıfır virgül bir mol sodyum hidroksit ekleniyor. Bak bu zayıf bir asit. Bu da kuvvetli bir baz. Oranda ikiye bir. Tamam. Bu işlem sonucunda hangisi yanlıştır diyor. N A O H tamamen tepkimeye girerek tükenmiştir. Miktar az. Hani bir araya getirirsen C H üç C O artı N A O H ne yaptı? Asit baz bir araya geldiğinden su açığa çıkar. Bir de tuz oluşur. C H üç C O N A oldu. Bak bundan sıfır virgül iki mol var. Bundan da sıfır virgül bir mol. Katsayısı bir olandan sıfır virgül bir mol giriyorsa katsayısı bir olandan sıfır virgül bir mol girer. Şu tükendi. Buradan da sıfır virgül bir mol kaldı. Ortam asitik. Asitik olduğundan dolayı asitik bir tampon oluştu. Tamam. Bu tampon oluşturur diyor. Zayıf asit ve onun eşlenik bazı. Evet, oluşturur. Oluşan çözelti asitik özellik taşır diyor. Aynen ortamda asit var. Çözeltinin pH değeri sabit kalma eğilimindedir. Zaten tampon amacı bu. Tepkime sonucunda ortamda yalnızca tuz ve su bulunur diyor. Hayır, asitik asit hala duruyor. Hepsi tükenmedi. E seçeneği yanlış. Bazik tamponda az önceki anlattığım her şeyin asit değil de bazlı olanı.
Pardon. Zayıf baz ve eşlenik asitinin ortamda bulunmasıyla oluşan tampon çözeltilerdir. pH'leri de yediden büyüktür çünkü ortam bazik. N H üç örneğin zayıf bir baz. Bunun konjüge asiti nedir? Bir tane hidrojen almış halidir. Bunlar bir arada bulunuyorsa al sana bazik bir tampon. Bazen sana bunu böyle yazmaz da tuz halinde verir. N H dört C L şeklinde verir. Bunu da aynı şeye geliyor. Tamam. Veya başka zayıf baz ve onların eşlenik asitleri örnekleri verilebilir. İster böyle hazırlarsın ya da az önce asitlerde olduğu gibi zayıf bir baz ile molce yarısı kadar kuvvetli asiti bir araya getirsin. Örneğin iki mol N H üç ile bir mol H C L bunu bir araya getirirsin. Böyle de oluşturabilirsin. Tampon çözeltinin asitik mi bazik mi olduğunu anlamak için tampon oluşturan eşlenik asit baz çiftinin K A ve K B değerlerine bakabilirsin istersen. K A değeri büyükse asidiktir. K B değeri büyükse baziktir. Buradan da çözeltinin asitik bazlığını yakalayabilirsin. Örnek kırk yedi. Aşağıdaki madde çiftlerinden hangisinin birlikte bulunduğu çözelti tampon çözelti özelliği göstermez? Şimdi tampon çözelti özelliği göstermek için iki şartımız var. Birincisi konjüge asit baz çifti, zayıf asit ve konjüge bazı ya da tam tersi zayıf baz ya da konjüge asiti. İkinci ise zayıf asit, kuvvetli baz, ancak bu kuvvetli bazda ikiye bir oran olması lazım. Bakıyorsunuz zayıf asit, konjüge bazı, yani şuradaki Na'yı çıkardığın zaman bir hidrojen eksilmiş hali konjügesi. Zayıf baz, bir şunu çıkar, bir tane hidrojen almış hali gördüğün gibi konjüge asiti olur. Zayıf asit, C N, bir hidrojen çıkardığında C N eksi oluyor. Çıkartılmış hali konjüge bazı olur. Zayıf asit, şuradan bir hidrojen çıkarsan konjüge bazı tamam olur. Kuvvetli baz tuz. Kuvvetli baz değil. Zayıf baza olsaydı bakardık da öyle bir durum söz konusu değil. D seçeneğinde tampon özellik yoktur. Tamam. Örnek kırk sekiz. yirmi beş santigrat derecede sıcaklık yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta formik asitin H C O'nun asitlik sabiti buymuş. Buna göre H C O H ile hazırlanan tampon çözelti ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Tampon çözeltide bulunan bu iyonun bazlık sabiti beş çarpı on üzeri eksi ondur. Şimdi arkadaşlar K A çarpı K B'nin on üzeri eksi on dört olduğunu biliyorsun. K A yerine iki çarpı on üzeri eksi beş yazdım. Çarpı K B eşittir on çarpı on üzeri eksi beş yazıyorum. Eksi on beş yazıyorum pardon. Bir tane daha on yazdım. Bir attım. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm beş. on üzeri eksi beşe bölüyorum bir iki tarafı. on üzeri eksi beşe bölsen. Evet, bunu yaptık. K B değeri bu. Şimdi K A mı büyük, K B mi büyük? K B büyük hocam. E, asitik özellik gösterir. K A büyükse. C H, C, e, H C O ile Koch tepkimesi olarak tampon çözelti hazırlanabilir demiş.
Şimdi zayıf asit ve baz. Evet, sokarak azalabilirsin. Bundan bir mol ise bundan sıfır virgül beş mol alman lazım. Ama hani oranını ayarladıktan sonra yapabilirsin. Doğru. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyoruz. Arkadaşlar bununla alakalı soru tipleri bundan ibaret. Bir de tampon çözelti nerelerde kullanılır onlara değineceğim. Şuralara bir bakın, yorum kısımları yine. Burayı anlatmıştım da okumakta fayda var. H C N ve C N eksi tampon çözeltisinde asit eklenirse direkt C N ile tepkimeye girer. Baz eklenirse H C N ile tepkimeye girer. Böylelikle asit ve baz tampon tarafından bir noktaya kadar nötrleştirilir ve pH değeri korunmuş olur. Tamam. Tampon çözeltisi de asitiktir ve baziktir. Baz eklendiğinde bununla girdi, asit eklendiğinde bununla girdi ve bir denge oluştu. Bak, denge halinde. Böylelikle çözeltinin pH'ını koruduk. Nerelerde koruyoruz bu sistemleri? Canlı organizmanın varlığı için son derece önemlidir. Tampon çözeltisi asit düzenleyecek birçok konserve üründe kullanılır. Serum kanda pH'lerini dengeleyen tampon çözeltidir. Çeşitli tampon sistemleri tarafından kanın pH'i yaklaşık yedi nokta dört ve mide suyu da pH olarak yaklaşık bir buçuk civarında sabit tutulur. Ki tekrar diyorum, bu mide tabletleri falan, antasit falan diyoruz ya, tampondur onlar. Tampon sistemlerinde kanın pH değerini ayarlar demiş. Karbonatlı maddeleri vermiş bakın. Karbonatlı ve fosfatlı maddeler mide asitlerinde kullanılıyor. İdrarın pH'i üç beş bandında sabit kalması şunlar sayesindedir. Bu tampon sayesindedir diyor. Bir tane örneğimiz var. Bu örnekte de dersi noktalayacağım. Yukarıdaki denge tepkimesinde bulunan bir çözeltiye aşağıda verilen maddeler eklenmektedir. Her maddeye karşılık tepkimeye hareket yönü verilmiştir. Buna göre hangi maddelerde verilen hareket yönü yanlıştır diyor. Bakalım. C, N H dört C L eklenmesi. N H dört C L eklediğinde aslında N H dört ve C L iyonları ekliyorsun. N H dört iyon miktarı artar. İyon miktarı artınca denge bu biliyorsun. Denge tepkimesi. Denge sola kayar. Dengenin sola kayması demek iki yönüne kayar. Doğru. N H üç eklemek. N H üç sol tarafta eklediğinde miktar artar. Denge sağa kayar. Yani bir yönüne kayar. N A O H eklenmesi. N A O H eklediğinde şimdi N A O H'tan gelen O H iyon derişimi var. O H iyon derişimi artar. O H iyon derişimi arttığından dolayı denge sola kayar. Denge sola kayarsa iki yönünde hareket eder. Doğru. H C L eklenmesi. H C L bir asit. E şurası da bir baz. Asitle baz tepkimeye girer ve N H üç miktarını azaltır. Yani N H üç miktarı azaldığından dolayı denge sola kayar. Yani bir yönünde, iki yönünde gider. Yok, kaç yönde gidiyor? H C L eklediğimiz zaman çok e, nasıl yorumlarız bunu? H C L eklediğimiz zaman Bu bir asit. Asit H ve Cl iyonu verir. Oradaki H da buradaki O H tepkimeye girer. Yanlış tarafı yorumlamışız. Şunu değil de şunu yorumluyorum. O H miktarı azalır. O H miktarı azalırsa denge sağa kayar. Dengenin sağa kayması bir yöne kayması demek doğru. Tamam. N H üç değil de O H alman lazım. Çünkü çok iyi iyonlaşıyor. İyonlaştığında H da O H iyonu olacak. Nötrleşecek. Okey. Yani nötrleşme olayının olabilmesi için arkadaşlar bakın nötrleşme şöyle olur. Önce iyonlarına ayrışırlar. Bu da iyonuna ayrışır böyle. Şu da e, O H şeklinde. Şu da iyonlarına ayrışır. İyonlarına ayrıştıktan sonra bu olaylar gerçekleşir. O yüzden buradan yaklaşacaksın. Tamam. Bunu eklediğinde ne oluyor? N H dört ve O H miktarı artıyor. Denge sola kayacak. Yani iki yönüne kayması lazım ama bir yönüne kayar demiş. Yanlış, cevabımız E seçeneğidir diyoruz. Evet. Böylelikle tampon çözeltileri bitirdik. Ee, çok bir şey yoktu. Sorular buydu. Zaten çıkabilecek soru tiplerinin tamamını çözdüm. Daha fazla soru çözmek istemiyorum burada. Hani böyle önemli gördüğüm bir nokta değil. Bundan dolayı yani şu anki bilgiler dahi yeterli. Buraya kadar dinlediyseniz bile çok güzel. Aferin sana. Diğer derste görüşürüz. Diğer derste buna benzer bir kısım olacak. Şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak.